Değerli arkadaşlar, Arapça dersleri serimizin ilkine hepiniz hoş geldiniz. Bu derslerde Arapça ile ilgili bir takım soruların cevaplarını hep birlikte öğrenmeye çalışacağız. Yapacağımız her bir derste sadece bir sorunun cevabını kısa bir metin eşliğinde değerlendirmiş olacağız. Mümkün olduğunca kısa tutmaya çalışacağımız bu dersler esnasında soracağımız her bir sorunun cevabını Suudi Arabistan menşeli Merkezul Melik Abdullah ibn Abdülaziz Ed-Duveli li Hizmetil Lugatil Arabiyye tarafından 2015'te yayımlanan Mi'etu Su'alin Anil Lugatil Arabiyye yani Arapça hakkında 100 soru adlı kitaptan alacağız. Kitapta aslen harekesiz olarak verilen bu metinlere okumayı kolaylaştırabilmesi maksadıyla bazı i'rab harekelerini ilave edeceğimizi de şimdiden söylemiş olalım. Her bir dersin sonunda ders süresini uzatmamak için sadece gerekli gördüğümüz bazı kelime ve kelime gruplarının da anlamlarını liste halinde vermeye çalışacağız. Bu derslerin devamı için desteklerinizi ve dualarınızı beklediğimizi de özellikle belirterek ilk dersimize Bismillah deyip başlıyoruz. Evet, birinci sorumuz şöyle. İlâ eyyil âiletil lugaviyyeti tentemil lugatul arabiyyetu. El âiletul lugaviyyetu dil aileleri anlamına gelen bir ifade. El lugatul arabiyyetu Arap dili anlamına geliyor. Tentemi, inteme yentemi fiili ise ila harfi ceriyle kullanılan bir fiil. Ait olmak, mensup olmak, dahil olmak anlamında kullanılıyor. Bu yönüyle bu ifadeyi Arap dili dil ailelerinden hangisine mensuptur şeklinde anlayabiliriz. Sorumuz bu. Arap dili dil ailelerinden hangisine mensuptur? Soruya cevap olarak hazırlanan kısa metnimizin iki kısmından ilki ise şöyle. هناك اتفاق بين الباحثين بأن اللغة العربية تنتمي إلى مجموعة اللغات السامية على اختلاف في تفصيل ذلك. هناك اتفاق, ittifak vardır. Beynel bahithine, araştırmacılar arasında. Bi ennel lugatel arabiyete, Arap dilinin Tentemi ile mecmuatil lugati samiyyeti. Sami dilleri grubuna mensup olduğuna dair bir ittifak vardır. Ala ihtilafin fi tafsili zalik. Bu ifadeyi böylece detaylarında bazı ihtilaflar olmakla birlikte olmasına karşın şeklinde anlayabiliriz. Bu durumda cümlemizin tamamını şu şekilde tercüme edeceğiz. Araştırmacılar arasında Arap dilinin Semitik dil ailelerine dahil olduğuna dair bir ittifak vardır. Veya şöyle de diyebiliriz. Araştırmacılar arasında Arap dilinin Semitik dil grubuna mensup olduğu konusunda detaylarında bazı ihtilaflar olmasına karşın ittifak, uzlaşı ya da şimdiki söylemle konsensüs vardır. Ve hâzihil mecmuatu, ve bu grup, bu grupla kastetmiş olduğu şey el-lugatu samiyetu, yani Semitik diller ailesi. Bu dil grubu da aynı şekilde tentemi ilel fasiletil hamiyeti samiyeti, hami sami dil ailesine mensupmuş. Bu ifadeyi şöyle de anlamlandırabiliriz. Şu iki cümlemizi bir arada düşünerek. Araştırmacılar arasında Arap dilinin Semitik dil grubuna mensup olduğu konusunda detaylarında bazı ihtilaflar olmasına karşın bir ittifak vardır ve bu grup Hami Sami dil ailesine mensuptur. Ve yutliqul ulemâ'ul yevme ala şu'ubil âramiyeti vel finiqiyeti vel ibriyeti vel arabiyeti vel yemeniyeti vel babiliyetil âşuriyeti lekabes samiyine. Şimdi burada bazı millet isimleri sayılmış oldu. Bunlar Aramiler, Fenikeliler, İbraniler, Araplar, Yemenliler, eski Yemenlileri kastediyor tabi, bugünkü Yemenliler değil, ve Babil Asurlular.
Bunların her biri şa'b yani millet olarak karşımıza çıkıyor. Şa'b kelimesinin çoğulu da Arapçada malumunuz olduğu üzere şuub olarak gelir. Yutliku fiili atlaka yutliku ala harfi ceriyle birlikte kullanılır. Herhangi bir şeyi adlandırmak, isimlendirmek, lakaplandırmak, bir şeye isim vermek, lakap vermek şeklinde karşılık bulur. Ulema ile kastedilen ise ulema kelimesi alim kelimesinin çoğuludur. Alimler, bilginler diyebiliriz buna. Bu durumda cümlemizi şöyle anlamlandırabiliriz. Bugün bilim insanları Arami, Fenikeli, İbrani, Arap, Yemenli ve Babil Asurlu halklara Samiler olarak atıfta bulunmaktadırlar. Bu halkları Samiler olarak lakaplandırmaktadırlar, isimlendirmektedirler. Yani şu saymış olduğu halkların her biri bu durumda Samiler olmuş oluyor. En baştan şu paragrafı böylece değerlendirecek olursak ve şöyle diyebiliriz. Araştırmacılar arasında Arap dilinin Semitik diller grubuna dahil olduğu konusunda detaylarında bazı ihtilaflar olmakla birlikte bir ittifak vardır ve bu grup Hami Sami dil ailesine mensuptur. Günümüzde bilim adamları tarafından Aramiler, Fenikeliler, İbraniler, Araplar, Yemenler ve Babil Asurlular gibi halklar Samiler olarak isimlendirilmektedir. Metnimizin ikinci pasajına geçebiliriz. وَتَنْقَسِمُ اللُّغَاتُ السَّامِيَّةُ فِي نَشْأَتِهَا إِلَى شَرْقِيَّةٍ وَغَرْبِيَّةٍ. İnkaseme fiili ila harfi ceriyle birlikte kullanılan bir fiil. Bölmek, ayırmak manasına geliyor. Ve tenqasimul lugatu samiyyetu bölünmek daha doğrusu özür diliyorum. Bölünmek, parçalanmak, ayrılmak manasına geliyor. Ve tenqasimul lugatu samiyyetu fi neş'etiha ila şarkiyetin ve garbiyye.
Semitik diller ya da Sami dilleri doğmuş olduğu yer itibariyle diyebiliriz buraya. Neşet etmiş olduğu yer itibariyle ikiye ayrılır ki bunlar şarkiyetin ve garbiyetin, yani doğu ve batı. O zaman şöyle diyebiliriz. Semitik diller neşet ettikleri yer itibariyle, doğdukları yer itibariyle doğuya ait olanlar ve batıya ait olanlar olmak üzere ikiye ayrılır. Ve tenkasimul garbiyyetu ila şu'beteyni şemaliyetin ve cenubiyetin. Aynı şekilde garba ait olan, yani doğuya ait olan dillerde iki şubede, iki grupta mütalaa ediliyormuş. İki gruba ayrılıyormuş. Bunlar da şemaliyetin ve cenubiyetin, yani kuzey ve güneye ait olanlar. Emme şemaliyetu feteşmelul ken'aniyete vel aramiyete. Kuzeylilere gelince bunlar Ken'aniye ve El-Aramiye adı verilen dilleri içeriyormuş. Ve min eşheri lehecatil ken'aniyetil ibriyetu. Ken'ani lehçelerin en meşhuru ise el-İbriyetu, yani İbranice imiş. Ve emme şu'betul cenubiyetul esasiyetu. Evet, burada öncesinde Şemaliye kuzey grubundan söz etmiş oldu. Şimdi ise asıl güney grubun şubesinden veya güney şubesinden söz etmiş olacak. Diyor ki esas güney şubesine gelince bu da iki tane Arap dilini içeriyormuş. Fehiye teştemilu alel lugateynil arabiyeteynil azimeteyni. Bu böylece bir sıfat tamlaması olarak geldi. El azimeteyni, el arabiyeteyni ifadelerinin ikisi de el lugateyni isminin sıfatları olarak gelmiş oldular. Azim malum büyük demek. İki büyük Arap dilini içeriyor imiş. İştemele ala içermek, kapsamak manasında kullanılan bir fiil. Burada da gördüğünüz üzere ala harfi ceri ile beraber kullanılmış oluyor. Evet, burada gerçi bir devamı da var ifadenin. Alel lugateynil arabiyeteynil azimeteynil arabiyyetil cenubiyye.
Vel arabiyeti şemaliye. Bu güney grubu da asıl güney grubu, temel güney grubu veya ana güney grubu ise, şubesi ise Cenubi Arapça ve Şemali Arapça, yani Güney Arapçası ve Kuzey Arapçası gibi iki tane büyük Arap dilini içeriyormuş, kapsıyormuş. Ve yutlaqu alel arabiyyetil cenubiyeti esma'un muhtelife. Güney Arapçasına farklı isimler veriliyormuş. Mislu mesela el Yemeniyetul kadimetu, eski Yemence, vel Kahtaniyetu ve Kahtanca isimleri de gene Güney Arapçasına verilen isimlermiş. Emmel Arabiyyetul bâkiyyetu leti na'rifuhel yevme, bugün bilmiş olduğumuz geriye kalan Arapçaya gelince, yani günümüzde kullanılmakta olan Arapçaya gelince, fehiye ihde lehecetil arabiyeti şemaliye, o Kuzey Arapçasının lehçelerinden biridir demiş oluyor. Evet, son derece açık ifadeler. Burada söylemiş olduklarını şu şekilde tablolaştırdık. El-lugatu samiyetu, yani Semitik diller, Sami dilleri en temelde el-garbiye ve eşşarkiye olmak üzere ikiye ayrılıyor. Yani doğu ve özür diliyorum, doğu ve batı grubu olmak üzere. Batı grubu kendi içerisinde eşşemaliye ve el-cenubiyetul esasiye olmak üzere ikiye ayrılıyor. Yani kuzey ve ana güney grupları. Kuzey grubu kendi içerisinde Kenanca ve Aramice şeklinde iki temel gruba. Temel Güney Arapçası ise kendi içerisinde Güney Arapçası ve Kuzey Arapçası olmak üzere iki gruba ayrılıyormuş. Bunlardan şu kırmızıyla göstermiş olduğumuz El-Arabiyyetu Şemaliye'nin özelliği şu, bugün konuşulmakta olan Arapça işte bu şubeye dahil. Şimdi gelelim metnimizde geçen kelimelere. El-Müfredat başlığı altında, yani kelimeler başlığı altında bu şekilde gördüğünüz üzere metnimizde geçen basit bazı kelimeleri ve kelime gruplarını buraya dahil etmeye çalışacağız.
Ailetun lugaviyetun dil ailesi çoğulu el ailetul lugaviyye şeklinde geliyor. Lugatun samiyetun ifadesi sami dili demek. El lugatu samiyyetu şeklinde çoğullaştırılıyor. Lehçetun kelimesi ise bildiğimiz lehçe, diyalekt anlamında kullanılıyor ve çoğulu lehecatun şeklinde geliyor. Fiillere gelince İnteme yentemi fiili ila harfi ceriyle kullanılıyor. Bir şeye ait olmak veya mensup olmak anlamına geliyor. İhtelefe yehtelifu fiili fi harfi ceriyle kullanılıyor. Anlaşamamak, ihtilafa düşmek manasına geliyor. İnkaseme yenkasimu fiili de yine ila harfi ceriyle kullanılıyor ve ayrılmak, bölünmek manasında kullanılıyor. Şu yukarıda görmüş olduğunuz isimler daha, daha çok dille ilgili kitaplarda karşınıza çıkabilecek olan kelimeler. Bu görmüş olduğunuz fiiller ise YDS'de dahil olmak üzere Türkiye'de yapılan akademik sınavların hemen hepsinde karşınıza çıkabilecek daha önce çıkmış olan kelimeler. Kelimelere şöylece devam ediyoruz. İsimler kısmında fasiletun kelimesi geçiyor. Çoğulu fasailu şeklinde geliyor. Takım, familya, grup, aile manasında dille ilgili bir şeyden söz ettiğinizde fasile kelimesini dil ailesi olarak kullanmış olabilirsiniz. Şabun kelimesi ise ulus, millet, halk anlamına geliyor ve çoğulu şuubun şeklinde getiriliyor. Yine metinlerde ve dolayısıyla sınavlarda karşımıza çok çıkabilecek olan iki tane fiil var. İştemele yeştemilu ala harfi ceriyle birlikte kullanılıyor. Herhangi bir şeyi içermek, içine almak, kapsamak manasında kullanılıyor. Atlaka yutliku fiili ise ala harfi ceriyle kullanılıyor. Herhangi bir şeye isim vermek veya lakap takmak anlamında kullanılmış oluyor. Değerli arkadaşlar, bizi dinleme lütfunda bulunduğunuz için teşekkür ediyor. Bir sonraki dersimizde buluşmayı ümit ediyoruz. Hoşça kalınız.